Herkese merhabalar. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Benim iyi olmadığım sesimden belli. Hastalık hala da devam ediyor. Duyduğunuz üzere. Konum küreselleşme. Küreselleşme büyük bir tezgah olduğunu hepimiz yeni yeni umarım öğrenmeye başlamışızdır. Küreselleşmenin ne olduğunu öğrenmişizdir. Küreselleşme diğer ülkelerin varlıklarını, kaynaklarını çökmenin bir yolu, onları köleleştirmenin bir yolu olarak kullanıldı. Şimdiye kadar mantık, zaten düşünen insan bunu bulur. İnsanoğlu kendi olanıyla yetmesini bilmelidir. Bu ülke çapında olur, aile çapında olur, millet çapında olur, şehir çapında olur bu. Artık hangi büyüklükte olursa olsun bunlar yetebilmelidir. İnsanın temel ihtiyaçları bellidir. Güvenliktir, gıdadır, yiyecektir vesairedir. Bu konuları ben ayrıntılı girmek istemiyorum. Bunlar, bunlarla yaşarız biz. Diğerleri bize sundukları değerlerin hepsi yapmacıktır, sanaldır. Bir paraya değer verme, kağıdın üzerine yüz yazıp ona yüz değeri verme, beş yüz değeri verme, bunlar bir tezgahtır. Asıl değerli olan şey altındır biliyorsunuz, başka değerlerdir. Başkasının dayatmasıyla bu olursa başkasına hizmet etmiş oluruz ve küreselleşme de budur, açıkça budur. Bakın nasıl ülkeleri parçalayıp da kendileri o kaynaklara, o insanları köle haline getirip çöküyorlar. Ve çökmenin en güzel örneğini Ukrayna'da gördük biz ve şimdi de Filistin'de görüyoruz. Adamlar Filistin sorunu diyerek Filistin'i sorun haline beyinlerimizi işliyor. Aslında sorun İsrail sorunu, hepimiz de biliyoruz. O İsrailler sonradan oraya yama yapıldı. Sonuçta iki bin yıl önce orada yaşamış olsalar dahi o hakkı, o toprakların onlara ait olduğu hakkını vermez, vermemelidir de zaten. Bu mantıkla gidersek zaten o mantıkla gidiyorlar, bizi de Asya'ya sürmeye çalışıyorlar farkındaysanız. Buralara çökmeye çalışıyorlar. Adamların amacı insanlar insan gibi yaşasın değil. Öyle bir amaçları yok. İnsanları nasıl köleleştiririm, nasıl kendime bağlarım, nasıl kaynaklarını elde ederim ve kendime menfaatlerime uygun çalıştırırım. O bütün amaç, o ve o amaçlar için birlik oluyorlar. Bakın gördünüz nasıl hemen birleşti Avrupa Birliği, Amerika, Batı devletleri küçücük Masum insanlar yaşıyor Gaza'da. iki milyon, iki buçuk milyon kişi yaşıyor. Aralarında çürük incir var diye, meyve var diye olduğu gibi silmek istiyorlar. Haritada onları, çoluk çocuk öyle bir değerleri yok. Gerektiğinde onu askıya alabiliyorlar. İçimizdekilere söylüyorum. O güzel sözlere aldananlara söylüyorum özellikle. Demokrasi, insan hakları, eşitlik, insanca yaşam, refah, adalet, bunların hepsine biz karşı değiliz. Hepsine katılıyoruz. Ama adamlar kendi menfaatleri için bunları kullanıyorlar. Kendilerine bu söyledikleri değerleri layık görüyorlar. Bizler için görmüyorlar. Bizlere insanımsı hayvan diyorlar. Bizler insanlara bu şekilde kesinlikle yaklaşmıyoruz. Ben birçok defa bunun örneğini gördüm. Bir Yunanlıyla karşılaştım. Selanik Yunanlısı Finlandiya'da. İnsanca komşuyuz. Aynı kültürü paylaşıyoruz. Bir geçmişimiz, hukukumuz, tarihimiz var gibisince yaklaştım. Ama adam beni düşman gibi görüyordu. Düşman gibi davrandı. Kendi davranmadı. Bir de işin ilginç tarafı, o beynini yıkadığı hanımı Finliydi. Finli aracılığıyla bunu yaptı, biliyor musunuz? Finli bunu öğrendi. Ben sakin davranarak ben bunun anlamasına en azından öyle umuyorum. Sonradan o kadın benden e, özür derecesinde, özür de değil, benim küsmem, onu görmemem lazımdı o laftan sonra ve öyle de yaptım. Görmemezlikten geldim aynı grupta. Geldi önüme geçerek merhaba dedi bana. Önüme geçerek merhaba, bitti burada dedi bu iş. Ben öyle algılıyorum. Belki çok iyi, iyi niyetliyim. Bizim iyi niyetimiz Türk olmamızla ileri geliyor belki de. Böyle bir kültürde yetiştik. Ama dediğim gibi bu kişiler yüz yıl önce, iki yüz yıl önce, beş yüz yıl önce, bin yıl önce olanları unutmuyorlar. Genel olarak unutmuyorlar. Hani içinizden birileri diyebilir ki bizim içimizde de var işte şu örnek, bu örnek. Bu kadar genel değil. Biz onları marjinal olarak tutabilmişiz ve tutabiliyoruz. Onlar öyle değiller. Bakın, ben sosyal medyada Filistin'le ilgili bir paylaşım yaptım. Fin gruplarında, Fin kendi gruplarımda hiçbir tepki almadım. Ne beğeni aldı ne de tam tersi hiçbir yorum almadım. Çünkü benimle aynı fikirde değiller. Onu görüyorum. Gerektiğinde insanlıklarını rafa kaldırabileceklerine inanıyorlar. Ve İsrail de bunu yapıyor. Karşısında bir devlet varmış gibi Savaş ilan ediyor. Siz nasıl böyle savaş ilan edebiliyorsunuz? Karşınızdakiler yüzde kırk, yüzde elli kadın, çoluk, çocuk. Daha fazlası hatta erkek bile değil. Kadın, çocuk yüzde kırk, yüzde elli daha fazla da olabilir. Siz bunları nasıl savaş açabiliyorsunuz? Siz terör örgütünden farkınız ne diyemiyorlar. Hiç kimse de karışıp geçip gücünü kullanıp bu sorun eşit şekilde paylaşılacak, bu topraklar eşit şekilde paylaşılacak, paylaşılmalı diyemiyor. Çünkü o para sermayenin sahipleri kağıdın üzerine yazmışlar ya yüz, iki yüz, üç yüz, beş yüz neyse. Onlarla onu, onları hükmediyorlar. Onlar da onların kölesi olmuşlar. Öyle bir tezgah düzen kurmuşlar ki bu düzenin kölesi olduklarının farkında bile değiller. Elbette değiller çünkü kendilerine hizmet ediyor. O refahta onlar da faydalanıyorlar. Ama diğer onların dışında kalan kişiler, kişilere size refah getireceğiz, demokrasi getireceğiz diyorlar. Büyük büyük balonlarla yalanlar söylüyorlar ve bizim içimizdeki Fransızlar da bunlara inanıyorlar. İnanmaya devam edin. Zaten bu içimizdeki Fransızlar yüzünden parçalıyorlar bizi. Küçücük bir ülkemiz kaldı şimdi. Küçücük kaldı. Büyük ülke falan değiliz. Kimse de öyle büyük ülke falan demesin sınırlar olarak diyorum. Sınırlar yüz ölçümü olarak küçücük bir ülkeyiz. Elbette Interland'ımız büyük olabilir ama bu Interland'ını, bu Interland'ı nasıl biz bir şekilde uyandıracağız onu bilmiyoruz veya zamanı gelmedi onu da bilmiyorum ama biz Interland olarak onlardan daha güçlüyüz. Daha güçlü olmamıza rağmen hiçbir şey yapamıyoruz. Buyurun Araplar. Arap kendi kardeşlerini, soydaşlarını yüz, yıllardır kendi menfaatleri için yardım etmiyor, ses çıkarmıyor. O Gaza'daki yaşayanlara on milyar, yirmi milyar niye yardım etmiyorlar o paraları Amerika'ya, araba şirketlerine veya futbol takımlarına göndereceklerine, oraya bir kısmına en azından yardım etmiyorlar. Niye Mısır sınırını kapatmış durumda? Niye? Niye? İşte sebepleri, cevapları belli. Cevaplarını hepimiz biliyoruz ama maalesef içimizdekiler, Fransızlar, hala daha Fransız dolu içimizde, bir de kendilerini aydın okumuş zannediyorlar. Bu oyunlara alet oluyorlar. Cahilin önde gidenleri, bu, bu kişiler yavaş yavaş seyredilmemeli, dinle, dinlenilmemeli, medyadan veya başka yerlerden sözlerine itibar edilmemeli. Siz itibar ettikçe bunlar, onların ekmeğine biz yağ sürüyoruz.
Birbirimize birbirimize hoşgörülü olalım, birlik olalım, ayrı fikirde olalım ama amacımız aynı. Ayrı yolları istesek dahi bir ortak yol bulabilmeliyiz biz. Zor günlerden geçiyoruz. Bu zor günleri umarım aşacağız. En azından devletimizi yönetenlerin çoğunluğunun ben milliyetçi insanlar olduğunu inanıyorum, inanmak istiyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.